Şimdi ikinci konumuza geçersek Ekrem İmamoğlu. Yani dün bir anda e, gündem oldu gene. Neden? Çünkü yaklaşık yani on on beş gün önce bazı e, açıklamaları nedeniyle e, zaten resen soruşturma açmış, açılmıştı İstanbul Başsavcısı Akın Gürlek ve ailesine e, kullandığı sözlerde Akın Gürlek ve ailesini tehdit ettiği, e, bir şekilde e, onları hedef gösterdiği iddiasıyla soruşturma açılmıştı resen. E, işte bu görüntülerde de o soruşturma ile ilgili e, Çağlayan Adliyesi'ne ifade vermeye gitmişti savcıya. İfade vermişti geçen hafta. E, Cuma günüydü zannediyorum. Cuma günü işte böyle bir kalabalık falan da toplanmıştı. Orada e, konuşma falan yapmıştı. E, dün iddianame hazırlandı ve iddianame e, Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderdi, gönderildi. E, İmamoğlu hakkında iki yıl sekiz aydan yedi yıl dört aya kadar hapis sistemi ve siyasi yasak istendi iddianamede bu e, suçlar nedeniyle. Ha Ağır Ceza Mahkemesi kabul edecek yani işte yargılayacak olacak ama ve lakin şöyle bir şey var. E, bir şekilde Ekrem İmamoğlu iktidarın hedefinde. Yani zaten istinafta bekleyen e, bir davası var. Yani sonuçlanmış ama isnafa gitmiş. İsnaf ya onacak ya işte e, ona göre e, yeniden e, düşürecek ya da onamayacak e, ya da daha şey düşecek. Zaten oradaki karar onanırsa zaten bir siyasi yasak gelecek Ekrem İmamoğlu'na. Başka devam eden davası var. Açılmış başka bir resen daha bir soruşturması var. Bu da e, dava iddianame olarak e, hemen yaptı. Ya baksanız yani olayın başlangıcıyla işte Cuma günü ifade vermeye gitti. Yani on beş günde ya da ifade verdi beş günde beş gün sonra iddianame hazırlandı ve e, bir şekilde dava açıldı. E, şimdi Ekrem İmamoğlu tarafında baktığınızda Ekrem İmamoğlu şu anda hedef tahtasında. Yani bu olmazsa öbürkü, öbürkü olmazsa öbür dava derken mutlaka bir böyle sanki e, zamanı geldiğinde öyle diyelim. Yani seçime yaklaşıldığında, çünkü Ekrem İmamoğlu'nun alacağı siyasi yasak, e, siyasi yasaklar ömür boyu siyasi yasak verme e, diye bir şey yok. Yani öyle konuşuluyor falan ama o e, çok böyle yani daha büyük, diyelim büyük suçlarda belki verilebilir. Burada e, aldığı ceza kadar siyasi yasak alacağı için öyle bir yerde olması lazım ki diyelim ki Ekrem İmamoğlu iki yıl hapis cezası aldı bir davadan.
E, iki yıl e, siyasi yasak verecek. E, kamu hizmetlerinden işte seçme seçilmek, kamu hizmetlerinden yararlanamama. E, doğal olarak da e, eğer seçime e, iki buçuk yıl varsa Ekrem İmamoğlu o seçime katılabilir. Yani öyle bir yerde gelecek ki Ekrem İmamoğlu'nun bir şekilde seçime katılamaması gibi bir e, sonuç çıkacak diye düşünüyoruz en azından, ya da insanın aklına geliyor. Ha bu, bu durumda ne olur? Ee, başka bir aday olur filan ama yani şu anda en hani e, seçim, yani en azından AK Parti tarafında e, onlara seçimi kaybettirebilecek en güçlü aday Ekrem İmamoğlu olarak görülüyor herhalde ki Ekrem İmamoğlu sağdan soldan her türlü e, sıkıştırılıyor. E, önümüzdeki günlerde e, ne olacağını göreceğiz ama e, bu ve işte buna benzer diğer ve açılan soruşturmalardan ya da diğer süren davalardan ne çıkar e, bilmiyoruz ama e, yani görünen o ki birinden olmasa bile birinden e, Ekrem İmamoğlu bir şekilde e, siyasi yasak ve hapis cezasına çarptırılacak diye görülüyor. Bununla ilgili tabii haberi e, C H P Genel Başkanı Özgürözel Adıyaman'daydı. Biraz önce de söyledik. Adıyaman'da işte e, konteyner kentleri gezdi. Orada depremzedelerle görüştü. Anma etkinliklerine katıldı. Bu haber e, düştüğü anda ajanslara da e, kendisine hemen bu soruldu. O da konuyla ilgili şunları söyledi. İzleyelim.
Benim de dinleyici olarak ve konuşmacı olarak bulunduğum Toplum Politikaları Vakfı'nda Sayın İmamoğlu'nun biz bugün evladımıza o gün için söylediği kişi Gençlik Kolları Genel Başkanımızı Cem Aydın'ı sabah sekiz poliste kapısına dayanmışlardı. Evlatlarımıza bunu yapıyorsunuz. Biz sizin evlatlarınıza bunu yaşatmayacağız. Sizin evlatlarınız böyle muamele görmesin diye bu iktidarı değiştireceğiz dedi diye cümlenin içinde evlat geçiyor diye benim benim çocuklarımı, ailemi tehdit etti diye Akın Gürlek soruşturma başlatmıştı. Bakın benim belediye başkanım Ahmet Özer yüz gündür iddianame bekliyor. yüz gündür. Ve yüz gündür iddianamesi yazılmadı. Ne zaman yazılacağı belli değil. Ama herhalde bir hafta içinde mi? Bir hafta içinde ne kadar oldu konuş? Beş gün. Beş gün, beş gün içinde iddianame yazılıyor. Bu neyin acelesi? Koskoca İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başka hiçbir işi yok. Beş günde iddianame yazıyor. Madem yazabiliyorsun, daha almayacağı belli. Suçu yok. Uyduramadılar bir şey. Ama Ekrem İmamoğlu'na hem hapis cezası tehdidi hem de bir siyasi yasak talebi diye. Bu ne korkuymuş arkadaş ya? Bu ne korkuymuş?
Evet, böyle söyledi Özgürözel. Beş günde iddianame hazırlandı. Herhalde iktidarın ciddi bir korkusu var dedi. Biz de bu korkuyu e, körükleyeceğiz ve seçim sandığını getireceğiz. Bu arada <coughs> bizim de eleştirdiğimiz bu ön seçimle aday belirleme e, ile ilgili e, yapılan eleştirilere cevap verdi. Yani bize de bir cevap vermiş oldu ama biz hala aynı kanıdayız. Yani bunun çok sağlıklı bir seçme yöntemi olmayacağını, birçok e, sorun yaratabileceğini, çıkan adayın bile e, tam olarak e, yani bundan e, bir şekilde hatta yara bile alabileceğini söyledik. Göreceğiz önümüzdeki günlerde e, bu süreçte e, biz fikrimizin arkasındayız. Yani bence C H P'nin Nurtoy gibi bir sorunu oldu. Yani keşke e, sadece mesela ilçe başkanlarına yani e, ya da il ilçe yönetimleri dahil e, mesela böyle bir anket veya böyle bir seçim yapılıp sorun çözülseydi. Yani bir milyon altı yüz bin kişiye sorulacak ki yeni e, seçmen de bu arada e, seçmen e, kaydı da yapılıyor filan. Hatta bunun sabote edilebileceğini, yani e, bunu sabote etmek için düşünenlerin de mesela C H P'ye e, şu anda bir şekilde kayıt yapıp sonra işte farklı e, kişilere ya da farklı nedenlerle oy kullanabileceğini filan filan, yani bir sürü şey e, düşünülebilir. Onun için de biz aynı düşüncemizi e, koruyoruz. Evet, İmamoğlu ile ilgili gelişmeleri zaten hani uzun süre konuşuruz. E, aynı bu ön seçimle aday belirleme e, konusu gibi uzun süre konuşacağımızı düşünüyorum. Şimdi dedik ya, salı toplantısından yani Özgür Özel'in yaptığı